Hoş geldiniz canlar. Ses verin ses. Aleykümselam Alperen. Hoş geldin. Nasılsın? Sorularımızı da hazırlayalım. Hoş geldin. Hoş geldin Batuhan. Hay ay. Ne olacak bu halimiz? Hoş geldin Merve. Yasin'im hoş geldin. Buse hoş geldin. Teşekkürler Alperen. İyi olmaya çalışıyoruz. Soruları hazırlarken Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yapmış. Onun hakkında biraz konuşalım. Soru çözümlerimize geçeceğiz. Hoş geldin Tekin. Hoş geldin Yavuz. Bakalım ne olacak halimiz arkadaşlarım. Ve aleyküm selam. Hoş geldin Kemal. Diyarbakır'a sevgiler, saygılar. Aleyküm selam İbrahim. Ee, iki konu işlemiştik. İslamiyet öncesi Türk tarihi ve İslam tarihi hakkında bugün de soru çözeceğiz. Ama öncesinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın açıklamasını sizlere aktaracağım. Cumam, Cumamız mübarek olsun. Merhaba, hoş geldiniz. Ve aleyküm selam. Mardin'e sevgiler. Ee, maalesef Yavuzcuğum arkadaşların yardım edebilir. Hoş geldin Gönül. Aleyküm selam. Ey cemaatül müslimin. Yavaş yavaş arkadaşlarınız gelsin. Hem sorulara geçeceğiz hem de açıklamayı okuyacağız sizlere. Kenan Kara varmış Yavuz. <clears throat> Aleyküm selam Diyarbakır'a sevgiler. Selamlar. Merhaba Fatma Nur. Arkadaşlarınız gelsin. Başlayacağız hemen. Teşekkürler Esma. Sen nasılsın? İyi misin? E, açıklamayı okudunuz mu siz? Milli Eğitim Bakanlığı'nın yaptığı son açıklamayı. Hoş geldin Ece. Merhaba. Gözünüze çarptı mı ya da sosyal medyadan takip etmişsinizdir siz. Yapacak bir şey yok Yavuz. Hep değiştiriyorlar zaten. İşte gönül, biz de onu bilmiyoruz. İnşallah Tekin. Evet, bir yazılı olacaklar. Yani eğitim sisteminin geldiği durum gerçekten. Hoş geldin Ayşe. Bakalım durum nasıl olacak? Şöyle bir durum var. Ee, on beş Şubat'a kadar yüz eğitim ertelenmiş. on beş Şubat'a kadar yüz yüze eğitim olmayacak. Öyle bir karar alındı. Bir de tek sınav sistemi mi ne? Onu da geçirmişler. İnşallah bu sene, inşallah. Bu sene başaracağız zaten. Üniversiteye gideceksiniz çoğunuz. Evet. Bilmiyorum, açılma ihtimali olabilir demişti Ziya Selçuk ama şu anda değiştirdiler. Teşekkürler. Hoş geldin Dericici. İnşallah bu sene daha çok faydasını göreceksiniz Tekin. Arkadaşlarınız gelsin, soru çözümlerine başlayacağız. İşte e, özel kurslarla alakalı bir durum şu anda yok. İnşallah Fatma Nur. Ee, özel eğitim kurumlarıyla alakalı bir açıklama yok. Sadece yüz yüze eğitimin on beş Şubat'a kadar ertelendiği söylendi. Maalesef Esma, geçen sene de öyleydi. Bilmiyoruz Tekin işte. Ee, onunla ilgili karar alınmadı. Özel eğitim kursları ile ilgili karar yok şu anda. Biz de onu bekliyoruz. Evet. Birazdan sorulara geçeceğiz. İşlediğimiz iki konu vardı biliyorsunuz ki İslamiyet öncesi Türk tarihi ile İslam tarihi. Onunla ilgili birkaç sorumuz var. Birlikte çözeceğiz. Ee, tek cevap değil bu sefer. Biraz da yorum yapmamız lazım. Hem T Y T hem A Y T. Merhaba Sibel, hoş geldin. Evet. Yani okulların açılması daha iyi.
Onları da izleyebilirsin. K P S S paylaşımlarını da izleyebilirsiniz. Çünkü konular ortak. Y K S ile K P S S konuları ortak zaten. Ece ben zaten canlı yayın yapmadan toplulukta paylaşıyorum. Haberiniz oluyor. Öyle yapıyorum ben. Şu anda kurum kapalı. YouTube kurumundayız. Ee, galiba ya bilmiyoruz ki yılbaşında mı açıklama yapacaklar? Yılbaşında açıklama yapacaklar galiba. Konuların konular eksiltilecek, eksiltilecek mi? Bilmiyorum. Tüm müfredattan sorumlu olacağımızı söylediler zaten değil mi? Tüm müfredattan sorumluymuşuz. Çağdaş için şu anda erken gönül. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi şu anda erken. Ee, bakalım Ocak'ta herhangi bir açıklama gelsin. Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi paylaşımlarını da yapacağız ama şu anda erken. Aleykümselam Mardin'e sevgiler. Evet. Şu anda Çağdaş için erken ama siz yine de e, çalışın. Hayır. Erol. Evet. Çağdaş'a mı? Tabii ki tabii ki. Ben zaten söylemiştim. Çağdaş'a çalışın demiştim. Kimseye kulak asmayın. Ne olur ne olmaz. Ha, ya hani Çağdaş çıkmasa da sizin için avantaj olur. Sorun olmaz yani. Genel kültür açısından iyidir. Hoş geldin Meryem. O normaldir Tekin, o normaldir. O bende de oluyor. Tamam, sorun yok o zaman Gönül. Bakın yılbaşında açıklamayı yapsınlar. Ben de sizlere çağdaş soruları hazırlayacağım. Ama şu anda dediğim gibi erken. Çoğu arkadaş görüyorsun daha A Y T'ye bile başlamamış. Sözelci vardır ya. Çok sevindim Umutcan. E, K P S S orta öğretimi biz de bekliyoruz sizler gibi. Onunla ilgili paylaşım var Tekin. E, ben size demiştim zaten. Sürekli yapmayın demiştim. İki haftada bir ya da bir haftada bir yapın demiştim. İki dakika daha bekleyelim. Sorulara geçeceğiz. Canlarım. Geliyor geliyor Yunus.
Yok, ancak kendini geliştirirsin Yavuz. Daha başlamadık Zeynep, gel. Şu sorulara bir şey yapalım. E işte biz de onu bekliyoruz. Konular seyretilir, seyretilir mi? Bakın dilim bile dönmüyor artık. Sürekli müfredat değişiyor. Yok müfredat değişecek mi, değişmeyecek mi? Öğrenciler de bu karar arasında gidip geliyor. Çağdaş Türk, Türk ve dünya tarihine çalışayım mı? Ne bileyim matematikçiler, yani eşit ağırlıkçılar, sayısalcılar e, konu bıraksam olur mu? Çalışsam olur mu? Derdine düşmüşler. Milli Eğitim Bakanlığı açıklama yaptı. on beş Şubat'a kadar e, maalesef yüz yüze eğitim olmayacak. Evet. Sorular hazır şu anda. Şimdi birazdan başlayacağız. İslamiyet öncesi Türk tarihini zaten biz canlı yayında üzerinde durduk, tartıştık, konuştuk. İslam tarihi hakkında da konuşmalar yaptık. Ee, şimdi tamam git Yunus. Şimdi ise soru çözeceğiz. Bu sefer sorular tek cevaplık olmayacak. Farklı kaynaklardan aldım. Bakalım durumlar nasıl? Çağdaş e, olursa ben zaten sizler için hazırlarım. Açıklamayı yapsınlar. Biz de açıklamayı bekliyoruz. Açıklama bittikten sonra zaten Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi hakkında da konuşacağız. Şimdi dilerseniz hemen ne yapalım? Sorularımıza geçelim. Canlar. Şimdi şöyle yapalım. Şöyle. Tamam mıyız? Görünüyor değil mi? İnşallah Çağdaş'ı da halledeceğiz. İlk sorumuz şu şekilde. Net değil mi? Bir dakika. Şu anda bakayım. Şu anda net değil mi? Cevap verdiler. Bazıları net değil diyor. Sıkıntı yok Ömer. Neden net değil ya? Şimdi şöyle yapalım.
Okunuyor mu? Şöyle diğerlerini de göstereyim ben. Görünüyor sanki ya. Okunuyor mu şu anda? Niye böyle oldu anlamadım. Tamam. Siz de bana kulak verin. Aşağıdaki meclislerden hangisi İslamiyet öncesi Türk devletleri tarafından kullanılmıştır? Pankuş, Kurya, beş yüzler Meclisi, Toy, Divan. Cevabımız neydi? Cevapları alalım. İslamiyet öncesi Türklerde kullanılmıştır. Görünüyor değil mi? Sıkıntı yok. Şimdi cevapları verdiğimize göre açıklayalım sizlere. Pankuş Meclisi Hititlerle alakalıdır değerli arkadaşlarım. İlk Çağ Uygarlığı. Kurya Roma uygarlığı ile alakalıdır. Roma'nın yargı sistemi. beş yüzler Meclisi Antik Yunan ile ilgilidir. Divan Türk İslam devletlerinde görülen bir durumdur. Örneğin Divan-ı Arz gibi. Cevabımız burada toy veya kengeş veya meclis olacaktır. Anlaştık mı? O yüzden cevabımız D şıkkıdır. D diyenleri ben tebrik ediyorum. Şimdi gelelim ikinci sorumuza. Hangisi Köktürkler ve Uygurların ortak özellikleri arasında gösterilebilir? Niye böyle görünmüyor bu ya? Ne çabuk okudunuz. Allah sizin belanızı vermeye. Çok güzel. Siz cevap verdiğinize göre şimdi ben sizlere açıklayayım. Şu anda netleşti mi şu anda arkadaşlar? Ben bir taktik uyguladım. Sanırım şimdi tam şimdi kimsenin şu anda bulanık mı? Oldu mu şimdi? Hani bulanıktı? Evet, taktiğim işe yaradı. Sevgili arkadaşlarım, cevapları bir kez daha alayım ben.
Cevapları alayım bir kez daha. Oldu değil mi? Tamam. Çok güzel. Şimdi ben sizlere açıklıyorum canlar. Kendilerine özgü yazı kullanmaları. Şunu bir bırakalım. Yerleşik hayata geçenler Uygurlardır. Köktürkler konar göçer bir yaşam tarzına sahipti. Avrupa'ya göçler gerçekleştiren ee, Köktürkler Avarların or- batıya doğru göç etmesine sebep olmuşlardır. Yani bunların ortak özelliği değildir değerli arkadaşlarım. Saray ve tapınak mimarisi Uygurlar, Bizans İmparatorluğu Köktürklerdir. Kendilerine özgü alfabe oluşturmuşlardır. Köktürkler otuz sekiz harf iken Uygurlar on sekiz harftir. O yüzden cevabımız A şıkkı. A diyenleri bir kez daha tebrik ediyorum. Ee, paylaşım bittikten sonra zaten siz belirtirsiniz doğru ve yanlışlarınızı. Tamam. Geldik diğer soruya. Yukarıdaki Türk toplulukları ve kabul ettikleri din ve inançlar arasındaki eşleştirmelerden hangisi doğru değildir? Bunlar hakkında konuştuk, değil mi? Arkadaşlar ben şimdi iki soruyu çözdük ya. Herhangi bir donma oldu mu? Arkadaşlarım isterseniz ben ee, tekrardan açayım. Tekrardan e, canlı yayını başlatayım mı? Bence daha iyi olur. Çünkü karmaşalar oldu, bulanıklıklar oldu. Hı? Sizin cevabınız neydi peki? Bunun cevabını alalım. Bunun cevabını alalım. Tamam, cevapları alalım. Din ve inanışla ilgili soru hazırladım size. Cevap ne olabilir? Başka? Diğer arkadaşlar niye cevap vermiyor? Bilgileri yok mu? Herkesten cevap istiyorum arkadaşlar. Sessiz olmayın. Şimdi Macarlar Avrupa'ya göç ettikleri için Hristiyanlığı benimsediler. Doğru bilgi. Hazarlar Museviliği benimseyen tek Türk devletiydi. Zaten sorulmuştu. Uygurlar Bögü Kağan döneminde Mani dinini benimsediler biliyorsunuz ki. Karluklar İslamiyet'i benimseyen ilk Türk topluluğudur. Bulgarlar Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimserken İtil Bulgarları İslamiyet'i benimsemişti. O yüzden şamanizmle alakalı bir durum yoktur. Cevabımız E şıkkıdır. Geldik diğer soruya. Şöyle. Hoppala. Bir dakika.
Kafayı yedim. Tamamdır. Bakacağız, bakacağız. Bunları bilsek bizim için yeterlidir. Daha sorulara yeni başladık. Daha biz sorulara yeni başladık. O yüzden hemen rehavete kapıl. Bulanıklık var mı? Gayet net. Nerede bulanıklık var? Bulanıklık nerede var? Şimdi arkadaşlar beni bir e, on dakika bekleyin. Yayını kapatıp tekrardan açacağım. Tamam. on dakika sonra birlikte olalım. on dakikaya geliyoruz. Tamam. Şu anda saat kaç? İki buçukta buradayız. İki buçukta buradayız. Çünkü daha İslam tarihi de var. Saat iki buçukta buradayız. Anlaştık mı? Yayın donduğu için kapatayım şu anda. Konsantre olamıyoruz. Daha sorularımız var. Daha sorular var. Şöyle yapayım. İki buçukta buradayız arkadaşlarım. Siz de kahve, çay falan yapın. Daha güzel olur. Çünkü yayınımız e, sürecek. İslam tarihinden de güzel sorularımız var. Tamam, iki buçukta buradayız canlarım. Vermiş olduğunuz cevap da doğruydu. Onu da açıklayacağım.